Şimdi sözü değerli dostum Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'e veriyorum.
Bu değerli platformda yerel yönetimlerin barış ve işbirliğini güçlendirme potansiyelini tartışmak, fikir alışverişinde bulunmak ve ortaklaşmak üzere sizlere bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün burada Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da yaşanan insani krizlere ve çatışmalara barış odaklı bir yaklaşım geliştirme ihtiyacından hareketle bir araya geldik.
Başkanım, cuma namazıyla ilgili önemli bir konu var. Bu Mahir Başkan'ın notu
Bölge ne yazık ki uzun yıllardır savaş, göç, çevre sorunları, afetler, pandemi, ekonomik zorluklar ve toplumsal bölünmelerle sınanıyor.
mezheplerle ilgili bir konu. Şu mümkün değil. Onu yazdım buraya. Şunu yapmamız gerekiyor. Yani lojistik.
Ancak böylesine zorlu bir ortamda dahi barış dilini ön plana çıkarmak, dayanışmayı arttırmak ve geleceği işbirliğiyle inşa etmek mümkün.
Konuşuruz.
Yerel yönetimler topluma en yakın kurumlardır. Yerel yönetimler çeşitliliğe dayalı toplumsal yapıları iyi yönetme kapasiteleri, hızlı çözüm üretebilme yetenekleri ve halkın ihtiyaçlarını doğrudan karşılayan yapılar oldukları için barış ve işbirliği süreçlerinde öncü olabilirler. Barışın inşasında toplumsal diyalog mekanizmalarının kurulmasından kriz yönetimine kadar geniş bir alanda rol alabilirler. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak kentimizi sadece bir yerel yönetim değil, aynı zamanda Akdeniz Havzası'nda barış ve dayanışmanın öncüsü olarak konumlandırıyoruz. Mersin tarih boyunca göçle kurulan bir göçmen kentidir. Ve bunun sağladığı dinamizmle ticaretin, kültürel çeşitliliğin ve işbirliğinin sembolüdür. Bugün de bu mirası geleceğe taşımak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her adımımızda daha kapsayıcı, daha dayanıklı ve barışçıl bir toplum inşa etme vizyonuyla hareket ediyoruz. Bu toplantının da başlığı olan barış ve işbirliği noktasında buradaki katılımcılara önereceğim en önemli şey, belediye başkanı olduğum Mersin'de buradaki ortam gibi çok kültürlü ve katmanlı bir şehir olan Mersin'de uygulamış olduğumuz kabul edici, kapsayıcı bir dil kullanımının ve politika üretmenin barış iklimini korumada ve işbirliği yapmadaki önemini bir kez daha önemle vurgulamak isterim.
Şehir diplomasisi şehirlerin belediye yönetimleri ve liderleri aracılığıyla küresel zorlukları ele almak ve karşılıklı anlayışı geliştirmek için uluslararası ilişkilerdeki çabaları ifade eder. Giderek daha da birbirine bağlı bir dünyada şehirler barış inşası ve uluslararası işbirliğinde kritik aktörler olarak ortaya çıkmakta ve geleneksel devlet odaklı diplomasiyi tamamlamaktadır. Küresel nüfusun 2/3'ünden fazlası artık küresel olarak da birbirine bağlı olan kentsel alanlarda yaşıyor. Kentleşme ve küreselleşme arasındaki bu karşılıklı bağımlı ilişki, kentsel zorlukların yönetiminin küresel boyutta dikkate alınmasını gerektiren yeni bir zemin yaratmıştır. Hepimiz biliyoruz ki bölgemiz zorluklarla mücadele etmektedir. Şehirler de bu zorlukların merkezinde yer almaktadır. Zaman içinde Mersin'in coğrafi ve stratejik konumu kriz bölgelerine yakınlığı nedeniyle Mersin'de kendi payına düşen sıkıntıları yaşadı. Ancak ekonomik zorluklar, doğal afetler, pandemi gibi tüm sıkıntılara rağmen bu şehir her zaman dirençli olmanın ve zorluklar karşısında umudu kucaklamanın ne anlama geldiğini de gösterdi. İklim değişikliği ve göç gibi küresel sorunlara yönelik diğer yeni yerel yönetimlerle dayanışma içerisinde yürütülen projeleri de hayata geçirdik, geçirmeye devam ediyoruz. Yerel yönetimler olarak bizler barışı yalnızca hayal eden değil, somut adımlarla inşa eden aktörleriz. Şehirlerimizin kültürel zenginliklerini ve ortak enerjisini birleştirerek küresel bir barış hareketine öncülük edebiliriz. Karşılaştığımız tüm sıkıntılara rağmen buradayız. Birlikteyiz ve ayaktayız. Etrafımıza baktığımızda sadece zorlukları değil, aynı zamanda fırsatları da görüyoruz. Zorlandığımız yerde yeniden inşa etme fırsatını, mücadele ettiğimiz yerde yenilik yapma şansını ve ayrılıkların olduğu yerde bir araya gelme imkanı da görüyoruz. Hepimizin bu toplantıdan birlikte çalışarak daha güçlü bir dünya yaratma kararlılığıyla ayrılacağımıza da inanıyorum. Ülkeler düzeyinde, şehir düzeyinde, insan düzeyinde, proje düzeyinde, etkinlikler düzeyinde, çözüm temelinde birbirini anlama, proje üretme, bilgi ve deneyim paylaşımı anlatımda verimli bir toplantı olduğuna inanıyor. Bu organizasyonların önemle devamını diliyorum.
Katkılarınız için teşekkür eder. Bundan doğacak işbirliklerinin sadece bölgemize değil, tüm dünyaya umut ışığı olmasını temenni ediyor. Teşekkür ediyorum.